Evet, şu anda tek sıra halindeyiz. Dağa çıkacağız. Zorlu bir yürüyüşe başladık. Çalılar içlerinden, orman içlerinden taşlık, patika yollardan ilerliyoruz. Evet, burada bir mola verelim dediler. Arkadan gelenleri bekleyeceğiz çünkü.
Heyecanlı oldu bak, hoşuma gitti. Heyecanlı oldu böyle. Böyle nefesim ağzımdan, ciğerlerim ağzıma geldi, hoşuma gidiyor.
Evet, gelin bakalım, dinleniyoruz.
Evet, şu an gelenler de çekeyim. Arkadan gelenler orman içlerinden geliyorlar. Biraz daha yukarı çıkayım.
Asena gibi önlerinden gidiyorsun.
Nasıl gidiyor yürüyüş?
Çok güzel.
Evet, herkes memnun. Evet, buradan karşı dağa doğru çıkacağız.
Ne?
Evet, Sada Bey.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Evet, arkada gelen arkadaşlar var daha. Biraz zorlu yürüyüşümüz olacak bundan sonraki etap.